Fenerbahçe Anderson Talisca transferinde uzun süren bir mesaisi vardı. İki gün önce haberleştirdiğimiz durumda bu transferin bir iki gün içinde sonuçlanacağını ifade etmiştik. Artık transfer bitti. Fenerbahçe oyuncuyu İstanbul'a getirmek için planlamasını yapıyor. Bu transferin artık resmi imzaya dökülmesini ve Talisca'nın da kısa süre içerisinde İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Bu hafta içerisinde Talisca'nın İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Fenerbahçe önemli bir oyuncuyu kadrosuna katacak. Bir buçuk yıllık anlaşma yapılacak Anderson Talisca'yla yarım sezonu bu sezon tamamlanacak. Mali detayları ile ilgili henüz tam netleşen bir tablo yok ama Fenerbahçe e, çok da e, yüksek olmayan maliyetleri Anderson Talisca transferini bitirdiğini ifade edelim. Fenerbahçeliler için Göztepe galibiyetinin ardından e, Talisca müjdesini de biz vermiş olalım. E, iyi yayınlar diliyorum. Tabii sizin sorunuz yoksa.
Erdem Akbaş, çok güzel özetledin. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyelim o zaman.